O S M Frankfurt kariyerimizin on dokuzuncu bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün on yedinci haftayı maçları ile karşınızdayım. Ligin üçüncüsü olan Mönchengladbach'a karşı oynuyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç bizleri bekliyor. Harika bir maç olacağını düşünüyorum. Biz de çok formdayız. Son maçta Borussia Dortmund'la berabere kaldık. Ligin en güçlü takımıydı kadro değeri olarak. O maçta şu anda tabii ki durumlar değişti. Bu bir günlük kupa arası vardı. Birazdan onlara da bakacağız bu maç sonrası kupadaki maçları. Çok güzel ve bol gollü maçlar olmuş. Ee, inanılmaz bir transfer hafta sonunu geçirdi, geçirdi herkes. Cuma cumartesi daha doğrusu. İnanılmaz şeyler oldu ligde. Birazdan görünce zaten şaşıracaksınız ki bir önceki videoda da attım yani. Dakika başı on dakikada bir yüzlük bir transfer yapmıştım diyorum. E fazla uzatmıyorum, kadroyu görünce şaşıracaksınız zaten. Belki de kapak fotoğrafına dahi koymuş olabilirim. Çünkü çok çok iyi bir kadromuz oluştu. Daha ligin yarısına yeni geldik bulunmaktayız. Daha fazla uzatmıyorum. Las Kral bizi izliyorsa sana buradan selamlarımızı yollayalım. Bol şanslı dileyelim. Burada kendi sahamızda Frankfurt olarak Mönchengladbach'ı yenmek istiyoruz. Ligin üçüncüsü. Hedefimizi ilk dörde, ilk dörde ayarladıysak kazanmamız gerekiyor. Tamam, daha fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Başladık. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Yeni bomba kadromuzla. Aguerd. Aguerd de çok sağlam. Carvalho içeri yolladı. Di Maria yeni transferlerimizden Angel Di Maria ile geliyoruz. Dakikalar on. Angel Di Maria. Di Maria vurdu dışarı. Az farkla kaçan bir fırsat. Kaleciyi kurtarmış. Çaktırmayın. Di Maria arkadaşım var. Di Maria free kick için onu görevlendirdik. Hadi bakalım Di Maria. Dakika on altı. Di Maria! Yeni transfer free kick'ten başlıyor gollerine. Angel Di Maria inanılmaz gol. Bir diğer yeni transferimiz Darwin Nunez topu aldı, uzaklardan şansını deneyecek. Dakika on sekiz, Darwin Nunez kaçırdı. Az farkla yine bu sefer kaleci dokunamadı. Thomas Partey ileri topu yolladı. Carvajal ileri doğru çıktı da sağ bekten Carvajal vurdu, iki oldu. Dakika yirmi. Harika bir voley. Ama ama faul var mı? Offside pardon. Oo, offside. Maalesef Carvajal'den çok güzel bir gol maalesef iptal oldu ama sıkıntı yok, morali bozmayın. Defans iletişim hatası Mönchengladbach takımı çok sıkıntılı başladı. Darwin Nunez'e giriyoruz. Darwin Nunez bir fırsat daha kaçıyor. Kaleci bu sefer kurtardı. Mönchengladbach defansını allak bullak ettik. Kafası biraz karıştı. İyi baskılı başladık. iki olsaydı keşke geri çekilmeseydi. Dakika yirmi altı Mönchengladbach ilk tehlikeli atakları diyebilir miyiz? Diyebiliriz. De Paul kalecimiz da Diego Costa.
Herhalde takımda değişmeyen iki üç oyuncudan bir tanesi Da Costa'dır. Da Costa nereden çıktı? Diego Costa. Di Maria ve Nunez yeni iki transfer birbiriyle güzel anlaşıyorlar. Şu ana kadar Darwin Nunez topu buluştu. Di Maria'dan aldı. Nunez dakika kırk. Bir fırsatı daha kaçırıyoruz. Kaleci Mönchengladbach'ın kalecisi. Gerçekten şu ana kadar önemli kurtarışlar imza attı ilk yarıda. Çok güzel bir ilk yarı çıkardık. Bu oyunu çocuklar devam ederseniz ikinci yarıda da bir gol daha atarsanız yemeden maçın geri kalanını sizlerden kazanacağınızdan hiçbir şüphem yok. Başarılar. Devam edin çocuklar. Hadi bakalım. iki sıfırdı. bir sıfırdan ilk yarıda golümüz verilmedi maalesef. Nunez, Di Maria ikilisi çok güzel oynuyor. Diğer üçüncü oyuncu. Evet, Ivan Toney takımımızın en iyi oyuncusu şu anda. Ivan Toney ile geliyoruz. elli iki Ivan Toney. Ligin en iyi, en iyi oyunculardan bir tanesi. Belki daha iyileri de vardır. Dakikalar elli altı. Di Maria için mükemmel bir frikik noktası. Di Maria ikinci golünü atabilecek mi frikikten? Dakika elli altı. Di Maria! Neler yapıyorsun bugün? Şiir gibi goller. Frikikten ikinci gol. elli altı Di Maria. Harika bir gece. Di Maria'nın gecesi diyebiliriz. Bu adam ne yapıyor? Vay anasını. Di Maria'dan böyle performans beklemiyordum. Yalan yok. Çocuklar çok güzelsiniz. iki sıfır. Daha gol gelir mi? Carvalho attı. Yine Di Maria. Di Maria bugün yazıyor ya, yazıyor. Hat-trick gelir mi Di Maria'dan? Di Maria. İlk maç ilk hat-trick. Harikasın Di Maria. Bir tane de iptal edilen gol var. O Carvalho'da gerçi. Di Maria yine geliyor ama bu sefer ortaya atıyor Darwin Nunez'e. Bu ikili çok iyi anlaşıyor. Darwin Nunez dört oldu, dört. Taraftarlar coşuyor. Deutsche Bank Arena'da şov var, şov. Gol, gol yağmuru. dört beş geliyor mu? yetmiş dört kaçan bir fırsat daha. Ivan, Ivan Toney diyecektim. Darwin Nunez. Ivan Toney bayağı sessizdi bugün ya. Mertens içeriye Rakitic'e doğru yolladı. Rakitic'le geliyorlar. Dakikalar yetmiş altı. Çocuklar gol yemeden bir maç çıkarırsak çok güzel olur bizim adımıza. Rakitic kalecimiz kurtarmış. Calabria sarı kart yeni transferlerimizden. Hiç kırmızı görmeye gerek yok çocuklar. Sakin bir oyun. Di Lorenzo çıkıyor. Araujo giriyor. Artık son saniyeler. Galibiyet zaten garanti. Gol yemeden tamamlayacak mıyız? Tamamladık. İşte bu. Mönchengladbach ligin üçüncüsü demedik. Ezdik kendi sahamızda. Bravo çocuklar. İşte Frankfurt'un gücü bu. Bundan sonra ligi domine etmeye başlayacağız artık. Bütün ligdeki bütün o e, takipçilerimize, bütün yarışmacılara şimdiden geçmiş olsun diyorum. Gerçekten çok çok sağlam bir kadro kurduk. Kurduğumuzu düşünüyorum. Karşımıza çıkmanızı çok tavsiye etmiyorum. Evet, şimdi gelelim. Bayağı övdüm kendimi de.
Harika bir maçtı. on altı Di Maria, elli altı Di Maria, altmış sekiz Di Maria, yetmiş ikide de Nunez attı. Di Maria asist yaptı. üç gol bir asist ile Di Maria'nın gecesi diyebiliriz bugün. Şiir yazdı adeta. iki tane free kick golü. on üç şut altı şut. Rakibin altı tane şutu yani ama herhangi bir veya iki tane tehlikeli fırsatı vardı. Yani çok rahat bir maç çıkardığımızı söyleyebilirim Mönchengladbach adına. E, bu kupadan önce, yani transfer etkinliği olmadan önce açıkçası böyle bir maç beklemiyordum ama takımımızı şu iki günde overall bakımından herhalde bir altı yedi overall tek seferde atlatmışızdır. Birazdan göstereceğim ama diğer maçlara da bakalım neler olmuş. Augsburg üç sıfır Bayer Leverkusen'i yenmiş ki Augsburg'da transfer dönemini en iyi geçiren belki de bizden sonra en iyisi diyebiliriz. Ya da Dortmund belki diyebilirim. Yani üç takımdan bir tanesi Augsburg'tu. Yusuf Hocam gerçekten e, şaheser yarattı diyebilirim. Augsburg'u nereden nereye getirdi iki günde. Tebrikler diyorum. Freiburg iki sıfır Hertha Berlin'i yenmiş. Hoffenheim bir, Köln bir, Mainz dört sıfır Stuttgart yenerek yeni bir galibiyet daha eklemiş. Dortmund Union Berlin deplasmanından iki bir koparmış. Var ya, o maça bakacağım. Leipzig Bayern Münih üç sıfır yenerek Werder Bremen mağlubiyetin sonrasında kendisini bir toparladı diyebiliriz. E, Schalke'yi merak ediyordum. Bohum, Efe Hoca, Görkem Hoca Schalke'yi iki sıfırla geçmiş. Vay be. E, Görkem Hoca'ya açıkçası maç öncesinde bu tarz bir skor olursa ben şaşırmam diye kendisine yazmıştım. iki sıfırlık mağlubiyet. Werder Bremen, sen ne yapıyorsun öyle Wolfsburg'a dokuz atmak. Birazdan başka şeyler göstereceğim ama şu maçla başlayalım. Wolfsburg için talihsiz iki gün diyebilirim. E, dakika bir, Tel altmış üç, Morata on iki Tel, on yedi Martinelli, on sekiz Jorginho, on sekiz dakikada beş sıfır. otuz sekiz Morata ilk yarıda altı sıfırı bulan e, Werder Bremen ikinci yarıda rahatlamış ki devam aslında ikinci yarıda yedi dakikada iki golle başlamış. Martinelli, Morata, Martinelli, Martinelli, Morata neler yapmış yalnız öyle. yirmi beş şut. dokuz şut rakibim var ama dokuz şut gözükmüyor bile çünkü yirmi beş şut O S M tarihinde gördüğüm en yüksek şutlardan bir tanesi. En yükseğini birazdan da sizlere göstereceğim. yirmi beş şuttan fazla bir maç da var arkadaşlar kupada. on altı faul, on üç, on, ona üç kornerler, top oynama yüzde yetmiş otuz. Bakalım üç Martinelli, üç Morata, iki Tel, bir Jorginho, Fontrent, Werder Bremen ve karşılaşmak istemeniz, istemeyeceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Çok sakat bir takımı var maalesef. Onun dışında şurada bakabileceğimiz Dortmund'u merak ediyorum açıkçası ki ikide öne geçmişler. Ah, yirmi yedi şey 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 nasıl okunursa. otuz sekiz Varane sakatlanmış, elli sekiz Sancho, dokuz şut on altı şut. E daha iyi oynamış. iki bir normaldir. Yani ucu ucuna kazanılan bir maç değil aslında. Yani bir skorluk skor olsa da e, hocamızı tebrik ederiz ama Görkem hocam iki sıfır kaybetmesi. Roberto Firmino, ooo, Görkem hocam dakika altıda kızarmış. Turuncu hakem agresif oynadı. Tabii ki o agresif oynayacak ama tek ayakla rakibe direkt kaymış.
Hocam için talihsiz bir an dakika altıda. O yüzden çok fazla konuşmama gerekiyor. Tonali de altıda sakatlanmış, o kırmızı kart büyük ihtimalle o yüzden. otuz yedide de Rodrigo altmış gol. Rodrigo aynen. Geri kalan dakikalarda herhangi bir şey çıkmamış. on bir şutta iki şut. Görkem hocam on kişilik kadrosuyla zaten e, çok da bir şey yapamayacak ki. <laughs> Görkem hocamla aramızda geçen bir diyalogtu. E, takımda oyuncu sayısı çok az olduğundan bahsediyordu. Herhangi bir sakatlık veya kırmızı kartta ne yapacağını düşünüyordu. Hatta ona on kişi falan çık dedim hocam, hatta kendini falan kadroya yaz dedim. Şakasına gırgır geçmiştik ama hakikaten on kişi kalmış. <laughs> Acaba neler olmuş kadrosunu birazdan bakacağım. Sarı kart cezası vesaire varsa daha da garip durumlar olabilir. Önce kupa maçlarına gelelim. Evet. Leverkusen penaltılar Mönchengladbach'a bir bir toplam penaltılar geçmiş. Freiburg Leipzig'i dört sıfırla geçmiş. Leipzig dediğim gibi bizim mağlubiyetimizin arkasından bir galibiyet almıştı. Arkasından yanlış hatırlamıyorsam Werder Bremen'e kaybetti. Burada kupada fark yedi. E şimdi Bayern Münih'i yenerek güzel bir üç puan tanıştı. Evet, Wolfsburg. Az önce gördüğünüz ligde Werder Bremen'den dokuz yedi. Burada da Dortmund'dan yedi yedi. Bünyamin hocam çok çok büyük problemler var. Bekliyorlar sizi. yedi dokuz, iki maç on altı gol yemek hem de kendi sahanda. Gerçekten akıl almaz skorlar. Bünyamin hocam depre... Aa, Bünyamin hocamın bir sebebi vardı, evet tamam. Şurada göstereyim. Ee, sebebi telefonu bozulduğu için, doğru doğru tamam, şimdi aklıma geldi. Kadrosunu ayarlayamadı büyük ihtimalle, darma duman olmuştur. O yüzden normaldir ama yedi sıfır ve dokuz sıfırın üstü ona gelmesi. E, Jota, Jota, Mahrez, Giroud, Giroud, Mahrez, Matip dokuz sıfır çok temiz skor. İlk yarıdan üç dört beş olmuş, ikinci yarıda iki tane yedi. yirmi sekiz şut arkadaşlar. Rekor burada. Benim gördüğüm daha fazla şut çeken maç varsa e, fotoğraflarınızı bekliyorum. Instagram'dan atabilirsiniz. Yoksa da yorumlara yazabilirsiniz. Siz sanıyorsunuz sağ olsun. Evet, gelelim şimdi on sekizinci hafta maçlarıyla. Lig bitti devre ve birazdan tamamıyla bir genel yapacağız. Büyük bir ihtimalle değil. Belki bir e, kadro gün, kadro incelemesi yapabilirim arkadaşlar devre arasında. Sizlerin kadrolarına bakmak isterim. Çünkü transfer etkinliğinden sonra kadrolar iyice coştu. Kendi sahamızda Hoffenheim'i alacağız. İlk maç galiba sıfır sıfır ya da berabere kalmıştık ama bu sefer intikamımı alacağımı düşünüyorum. Mainz ve Leverkusen'i ağırlıyor. Freiburg Dortmund oynayacak. Dortmund çok formda. Köln Mönchengladbach'ı ağırlıyor. Köln'e galibiyet istiyor. Uzun zamandır galibiyetle tanışmıyorlar. Formsuz Bayern Münih, formsuz Stuttgart'a karşı. Stuttgart'ın galiba hala galibiyet yok. Union Berlin Werder Bremen'le oynayacak. Union Berlin'e şimdiden e, e, geçmiş olsun diyelim. Ama eğer buradan bir puan çıkarsan hocam gerçekten ayakta alkışlarım. Hertha Berlin Leipzig'le oynuyor. Augsburg Bochum güzel bir maç bizleri bekliyor. Schalke Görkem hocam kendi sahasında yaralı Bünyamin hocamın takımı Wolfsburg ağırlıyor.
Gelelim lig tablosunda neler var neler yok. Uzun zaman sonra liderlik Werder Bremen'de diyecektim ki zaten almışlardı gerçi, doğru. Devam da ediyorlar kırk puanla Leipzig ikinci sırada otuz dokuz puanla devam ediyor. Mönchengladbach bugün üç puan kaybetti. otuz dört puanla üçüncü sırada kaldı. Dortmund otuz iki oldu. dördüncü sıraya yükseldi. Augsburg'un Augsburg diyorum ya. Schalke Görkem Hocam uzun bir yerden sonra dördüncü sıradan düştü. dördüncü sıraya yapışmıştı kendisi. Bugünkü mağlubiyetin arkasından Augsburg yirmi dokuz puanla altıncı. Freiburg yirmi sekizde yedi. Biz de yirmi yedi puanla sekizinciyiz. Orada bir Dortmund galibiyeti bizi yirmi dokuz puanla çok iyi yerlere getirecekmiş ama canımız sağ olsun. Yenilmediğimize dua edelim. Arkadan Bochum geliyor yirmi altı puan. Leverkusen yirmi beş puan. Arkadan da iki tane takım geliyor. Wolfsburg da geliyordu aslında ama e, dediğim gibi talihsiz bir an sakatlık yaşamış kendileri. O yüzden bundan sonra işi kolay olmayacak açıkçası. Arkadan da Mainz geliyor. Galibiyet aldı yirmi puan. Bayern Münih dediğim gibi formsuz düşüş devam ediyor. Union Berlin, Hertha Berlin diye gidiyor. Aynen. E, Stuttgart'ın galibiyeti yokmuş arkadaşlar. Menajer listesi bu şekilde. Kadro değerine geleyim mi? Hazır mısınız? sekiz yüz on üç milyon euro kadro değeri ki e, oyuncumuz satıldı. Yaklaşık kırk milyonluk bir oyuncumuz satıldı. Yani sekiz yüz elli milyonu geçecek. sekiz yüz elli milyon civarında bir kadro değerine ulaştık iki günde. E, en sonki maç videosunda kaç yıl acaba merak ediyorum. Bu video ile o video arasında yorumlar yazarsanız hatırlayanlarınız varsa e, ben de bu video sonrasında bakacağım. Dortmund yedi yüz altmış milyon euro ile ikinci, Werder Bremen beş yüz doksan iki ile ikinci, Augsburg görüyorsunuz beş yüz yetmiş sekize kadar sıçradılar. Dördüncüler. Bugün yendiğimiz Mönchengladbach'ta beş yüz kırk üç, beş yüz kırk beş milyon euro. Yani Dortmund dışında gerçekten diğer takımlarla çok ciddi bir fark attığımızı düşünüyorum Dortmund'la beraber. Diğer takımların işleri hiç kolay değil. E, Las Kral dördü beşinci. Bochum, e, Schalke Hoca da Schalke Görkem Hocam işte on dört oyuncu, bir tane de kırmızı kartı var. <laughs> Merak ediyorum başka kırmızı kartı var mı? iki maç Spinazzola. üç stoper kalmış. üç beş iki mi üç dört üç mü oynar artık Görkem Hocam? Bilmiyorum. Ona da e, Allah kolaylık versin diyelim. Gerçekten bu takımı yönetmek kolay değil. O az oyuncuyla nereye kadar bilmiyorum. Geri kalan kadro değerleri de bu şekilde. Yani ligin aslında ikinci olan Leipzig bu ana kadar iyi dayandı ama bundan sonra kolay kolay oralarda takılamayabilir. Yani kadro değeri evet önemli. Şey daha doğrusu önemli. Taktik de önemli ama kadro değeri bir yerden sonra fark yaratıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz de kadro değerinin hakkını vermeye başladık artık. Coman on dört gole lider. Morata on iki. Martinelli dokuz. Bizden de Di Maria bugün üç attı. altıda altmış daha önceden. Allah razı olsun. dokuz puanla o da dokuz golle şu anda üçüncülüğü paylaşıyor diğer oyuncularla. Bizden başka birisi daha var mı? Öyle kanatımız var. O da yedeklerde üçüncü. yüz üç overall'lı yedek. E, görmemişsinizdir. Görmüşsünüz tabii, şaka yapıyorum. Başka da kimsemiz yok. Asistlerde bakalım bizden kimse var mı? Yok. Lider Olmo, Saka, Rakitic diye gidiyor. En çok katkı veren Coman on yedi katkıyla Leipzig'ten hala liderliği götürüyor. O doksan overall'lı. Arkadan yüz on dörtlük Morata, yüz dokuzluk Martinelli, doksan beşlik Alvarez ve bizim Di Maria yüz sekiz overall arkadaşlar. O da geliyor.
Bizden başka kimse var mı? Haaland da dokuz verimle girmiş. En güçlülerden Mahrez. Haaland bizden ikinci serilere baktığımızda Werder Bremen on iki maçtır kaybetmiyor. Biz sekiz maçtır kaybetmiyoruz. En uzun yenilmezlik serilerinden ikincisi şu anda biziz. E, arkadan da Augsburg, Dortmund, Mainz diye geliyor. E, Schalke'de Görkem hocam da kaybetti. E, burada başka bakabileceğimiz bir şey var mı? Yok. İstatistik olarak da otuz bir milyon. Ben hatırlıyorum. Aklımda yani ki yanlış hatırlamıyorsam yirmi nokta beş milyar civarında bir toplam harcama vardı. Şu an otuz bir milyara geçmiş. Yani on milyardan fazla bir harcama gerçekleşti iki günde. İnanılmaz transfer ortalama, ortalama transfer ücreti on sekiz küsürdü sanki. Bu da yirmi dörde kadar yükselmiş arkadaşlar. Evet, gelelim tabii ki en önemli an. Kadromuzu göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Harika bir kadromuz var. Hazır mısınız? Parlıyor kadro, mükemmel. Mükemmel abi, şuna bak. Dünya yıldızları dolu. Yedeklerde hemen hemen öyle. İki oyuncumuz yedeklerde kötü. Burada da aslında yüzlük, e, yüz ikilik oyuncumuz vardı, satıldı. Hatta şöyle bakalım transfer listesini alabileceğimiz herhangi bir oyuncu var mı? Orta saha alternatifleri falan bakıyorum ama satılınca bu arada Mönchengladbach'ın stoperi yüz dokuzluk arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Şöyle kadromuza baktığımızda ise görüyorsunuz yüz on ikilik Toni bugün maçta hiç yoktu neredeyse. Yani yüz sekizlik Di Maria ve yüz beşlik Darwin Núñez maçı domine etti diyebiliriz. Haaland ve Mudryk'ten herhangi bir gelen oyuncu olmadı. Mudryk efsanemiz olarak kalacak maalesef ama artık satılma aşamasına geldi. Hatta sizlerin karşısında Mudryk'i satılık listesine koyuyorum doksan üç milyon euroya. E, anlaşmak isteyenleriniz varsa seksene kadar indirim. seksenden daha aşağı inmem. seksene Mudryk'i veririm size, görürsünüz kaç milyon euro indirim yapmış olacağım. Şöyle bakalım. Mudryk seksen. on üç milyon euroluk bir indirim yapmış olacağım arkadaşlar. E, isteyen varsa dediğim gibi gelsin. Orta sahada gayet iyi, iyi oyuncularımız var. Orta sahada satıyoruz. beş stoperimiz kaldı. Yani savunma oyuncumuz. Oraya da bir tane yedek aslında takviye düşünüyorum. Kalecimiz yüz iki şu anda. Toplam ortalama değerimiz yüz beşe kadar yükseldi. D rating yüz yedi, yüz dört, yüz sekiz. Orta saha oyuncu var ama yok, transfer listesinde oyuncu çok az geldi. Gelenleri kaptırdık. E, kalecimiz dediğim gibi aslında yükseltmemiz gerekiyor ama bir tane savunmaya da ihtiyacımız var. E, İkisini aynı anda yapmamız kolay değil. Ama seksen yediye alabileceğimiz bir kaleci var mı? Ya Courtois var ama yüz yedilik Courtois bizi ne kadar götürür? Daha diyeceksiniz ki kaç overall istiyorsunuz? Bunu alsam hiç oyuncu alamayacağım savunmaya. Orta sahadan satılanlarla aslında bir tane orta. Tamam. Gel koçum benim be. Evet, karşınızda yüz yedilikte kalecimizi almış olduk. Ortalama kadro değeri olarak da gördüğünüz üzere sekiz yüz yetmiş bir milyon euro yükseliyoruz. Evet. Bölümde de güzel bir transfer yapmış olduk arkadaşlar. Kaleye de ee, bir dakika.
Kurtağı gel koçum. Buraya da Costa'yı aldık mı? Takım ateş ediyor. İşte bu abi. Kendinize iyi bakın o zaman, videonun sonuna geldik. Bir sonraki haftada, bir sonraki bölümde Hoffenheim'le karşılaşmak için gün sayacağız, dakika sayacağız. Kendinize iyi bakın. Bu video büyük bir ihtimal pazar günü akşamüstü, yani bu video zaten şu an maçlar hemen oynandı. Bir beş on dakika sonra hemen başladım. Görürsünüz. Neyse daha fazla uzatmıyorum. Hadi geçelim. Hadi geçmeyelim ya. Bitir ya. Hadi ne konuşuyorsun Eray? <laughs>